Hoş geldiniz. Evet, Granny oynayacağız.
Green oynayacağız.
Ninja Granny.
Kuzenim beni çok ısrar ettirdi. Gençler, kuzenim beni çok ısrar ettirdi.
Ninja Granny.
Bunu oynayalım dedi. Şunu oynayalım dedi. Şunu oynayalım dedi.
Ninja Granny.
Şunu oynayalım dedi. Başımın etini yedi. Ben de oynuyorum.
Enes gel.
Değil mi işte?
Yıldırım. Bakın Ninja Granny çok güzel. Siz de oynayın ha.
Evet gençler, güzel oyun.
Şimdi onu odaya kilitleyeceğiz.
Evet gençler, onu odaya kilitleyeceğiz. Asıl.
Odaya kilitleyelim de korkunç büyük anne orada kalsın.
Evet, orada yatsın. Orada. Orada uyusun.
Oo, başlıyor.
Bütün.
Day bir. Day bir.
Day bir mi?
Başlayacak. Day bir başlayacak.
Oğlum nasıl? Hadi baş. Evet gençler.
Önce bir vazoyu fırlatıp da şey yapsana.
Gençler. Hayır oğlum, öyle daha çok gelir. Ben bildiğim şeyleri yapacağım. Eskiden oynamıştım. Gördüm senden.
Evet, eskiden oynamıştık biz.
Çok iyiydim.
Evet.
Hemen de ölmüyorum gençler. Vazo yapmıyorum ben.
Evet, vazoyu atmıyor.
Enes Batur'u izlemeyin. Yalandan videolar çekiyor.
Evet.
Bir sürü sizden para almak için biz siz bir tek bizim videolarımızı daha güzel olur. Çünkü eğlenin diye biz çekiyoruz değil mi?
Oğlum lan Granny görmüş olabilir.
Gençler. Gençler. Gidiyorum gençler. Eğildik gençler, buraya geliyorum. Gençler buraya basalım. Gençler bastık. Bu ne? Ayıcık. Güzel ayıcıkmış. Sevindim. Dur. Burada mı geldi? Niye mi sevindim buraya? Korkuyorum çıkmaya. Çıktım ama. Senden korkan senin gibi olsun lan Granny. Gençler. Hadi bakalım. Bunu çocuk salak buraya gelecek. Biz de gideceğiz. Arabanın oraya tabi. İlk işimiz bu değil mi? İlk işimiz arabaya gitmek. Gel gel. Gel. Buraya gel. Ama. İşte bunun için saklanıyor.
Evet, o gençler çok güzel ya.
Gençler.
Gençler.
Ne yapıyoruz gençler? Çıkmayacağım bunu sonra bunu. Ha, çıkmıyorlar buna. Gençler buna basınca çıkıyoruz. Geldi hemen de.
Gel.
Gençler.
Salak geldi salak.
Sen yaşlı halinle nasıl korkunç bir şey oldun değil mi gençler? Şuna baksana, yap yaşlı değil mi?
Yani. Yani. Lan salak gidiyor ya.
Eteğini de giymiş.
Oğlum tuzak bıraktı lan.
Git git. Biraz tuzağa. Zaten buradan çıkmayacağım. Senin burayı kapatayım öyle. Geç hemen saklanayım.
Çünkü çok yakında değil mi?
Evet.
Bakın kilitledik onu.
Gençler.
Hemen de kilitledik.
Gençler burada. Gençler al bunu. Koyun gençler buraya. Koyduk gençler. Ne oldu da? Orada adamın saplarını bozmadılar. Gençler bu nasıl güzel bir oyun? Gençler ben bu oyunu pek sevmiyorum. Granny çıktı. Onu onu çıkmış. Mesela Granny çıkmış.
Saklama zaman. Çünkü bir daha buraya gelecek.
Gençler.
Kesin çünkü biz buradaydık.
Nasıl böyle ya oğlum oyundan yani videonun bu kadarının sonuna gerek mi?
Yok abi ya.
Azıcık daha oynayalım. Peki sen senin.
E oğlum bir de baştan başlayalım be. İkinci daya gelelim. Öldürtelim kendimizi.
Ne?
Ama ikinci daya gidelim. Çünkü çünkü bu güzel olmadı. Bu benim güzel olmadı be.
Oğlum neden fark eder? Oğlum ama güzel oldu, ne var ya?
Granny çıktı çünkü. Ya abi haksızlık yapıyorlar ya. Valla biz ona kilitliyoruz, nasıl çıkıyor ya? Sanki sihir yapıyor.
O bize, o bize kilitle biz çıkamayacağız değil mi?
Çabuk. Tabii.
Yani.
Gençler böyle haksızlık var.
Yani yani çap, ya sopasıyla kilidi kırıyor.
Kilidi kırmıyor. Çıkıyor. Saat.
O zaman bize de sopa versinler, biz de çıkalım.
Yani. Dur şimdi gelebilir.
Evet gençler oynayalım.
Bazenler geliyor buraya.
Oğlum ne olsun ya?
Kendi başından.
Oyundan çıkalım. Azıcık tırsıyorum.
Ne, neden tırstın lan?
Azıcık tırsıyorum oğlum. Oğlum bence çıkak.
Tırsmıyor.
Çıkak bende.
Hayır. Ama Granny'yi sevmiyorum.
Oğlum.
O zaman sil.
Sen istediğin için lütfen. O da işte geldi geldi.
Aa, Allah'ım ya.
İyi ki bir şey yapmadım. Ne yapıyorsun sen burada Allah aşkına, ne yapıyorsun? Arabanı görmeye mi geldin yoksa? Boş boşuna arabanı görme. Ne yapıyorsun orada? Gezmiyor, bakınıyor.
Evet çıkma.
Bakınıyor. Zaten çıkmıyor. Gençler şu dakika da doldu mu? Çıkacağım. Gençler bu nasıl doluyor? Bilmiyorum da yani gençler nasıl doluyorsa da. Gençler azıcık daha oynayalım. Korkmuşum. Gelecek diye çok korkuyorum. Orayı gençler gördüm. Gençler bak buraya basıyorsun aslında gidiyorsun yola. Şimdi ben çıkalım yoksa eve gideceğiz.
Basıyorsun ama.
Akşamleyin yapalım videomuza.
Ne?
Sonra gelelim mi?
Yok.
Oğlum şimdi gideceğiz hadi gelelim bence.
Yok yok. Başka video çekelim lan.
Evet bundan sonra gelelim mi?
Evet ya. Sonuna geldik. Like atın.
İyi geceler.
Ve abone olun.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Ha.